Kıymetli kardeşlerim, Casino Slot Dayısı ben. Sizlerle beraber Sweet Bonanza'da 14.000 lira bir kasayla oyunumuzdayız. Dün 80.000 lira bir para kazanmıştık. Oradan kalan bir para, bir kısmını çektik, bir kısmını da canlı oyunlarda harcadık. Lightning Roulette içimizden geçmedi değil arkadaşlar. Onunla da ilgili bir video atmak istiyordum ama maalesef paranın %50'sini %60'ını orada yedik. Oraya girmeyin arkadaşlar. Sıkıntılı bölge. Kanalımız yeni arkadaşlar. Kanalımıza destek çıkmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olsun. Beğenmeyenler bir beğensin. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı lütfen. Lütfen papara numaralarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda çekiliş yapacağım. Çekiliş yaptığımda bu ilk videoları dönüp ilk yorumlara bakacağım arkadaşlar. Bizim bu başlangıç yeni halimizde, yani yanımızda kimse yokken, tanınmamışken bizi izleyenleri göreceğim. Hakkınızı vereceğim arkadaşlar. İlerleyen zamanlar için siz şimdiden papara numaralarınızı, payfix numaralarınızı bırakın. Ben dönüşümünüzü efsane yapacağım. Oyunumuza dönelim. Şimdi Turbo Spin'e bir 20 oyun yapalım arkadaşlar. Sweet Bonanza'yı seviyoruz. Sweet Bonanza bilmiyorum, diğer oyunlara karşı bana daha çok sempatik duruyor. X-Mas'la oynuyordum. Ama onun yani ne bileyim o kadar da değil yani. Ya da ilk kazançlarımızı biz Sweet Bonanza'da yaptık. Ondan mı? Alışkanlık mı? Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum. Ben seviyorum bu oyunu ya. Bu oyun güzel kazandırıyor. Maviler güzel patladı. Üf, yeşiller de güzel patladı. 2 lol şeker daha indirirse güzel olacak. 2 şeker daha iner mi? Bir şeker daha inmedi. Güzel gidiyorduk aslında. Harbiden güzel gidiyorduk. Orada bir şeker daha inebilirdi. Bekledim yani. Olsun. Şimdi şöyle bir 6000 liralık bir free spin almak istiyorum ben. Evet, 6000 liralık bir free spin almak istiyorum. Ekranda kilitlendik. Bakalım ilk free spin'den şöyle sağlam bir kazanç kaldırırsak çok güzel olacak. Hiç bizi zorlamadı, strese sokmadı. Bir arkadaşlar girip bakıp çıktık yani, öyle söyleyeyim.
Yapma gözünü seveyim, 6000 lira free spin'de 528 lirayla bitirilmez. Tam lanet olsun. Bu ne ya oğlum? Kasanın yarısı şeklinde gidiyoruz da 6000 lira 548 lira gibi komik bir rakam verdi. Saçma sapan iş yapıyor ya. İlk oyunda da bu kadar <laughs> İlk oyundan böyle bir şey olmaz ha. Şimdi sağlam bir X indir bana yukarıdan. 50x 100x falan indir. İndir oradan. 18x. Pardon 15x. Fena değil. Fena değil de. Bir önceki yani 5-6 bin lira para kaybettik ya. Nice, nice, nice da. Boşa nice. Deli. İşte 100x 50x beklediğimiz yerlerde gelmiyor. Gel şimdi 100x 50x. 10, 18, 26. İyi, bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Bu da güzel. Başladığımız noktaya geri döndük. Hadi bakın 20x 28x var orada. Yani şerefsiz. Yükseltsene onu. 28x vermişsin orada. Yükseltsen onu. Başladığımız noktaya geri geldik. Ben direkt bana 6000 liraya çıkıyorum. Böyle bir kere çeviriyorum. 6000 lira free spin'i alıyorum. Şu an oyunun sanki ateşini böyle yükselttik gibi. Yerledik yani oyunu şöyle. Bu oyunda da yüksek verirse daha da ileri gitmeyeceğim. Bakalım. Başlangıcımız da güzel oldu. Güzel bir totem oldu. Üzümlerle mavileri gör. Mavileri gör. Muzları gör. Güzel. Muzları da gör. Güzel. Sağlam bir X indir. Güzelim sağlam bir X indir. 18x. Çok iyi. Başlangıç için çok iyi. 4800 5000 lira diyebiliriz. Güzel. Bunlar bizi şaşırtan eden hareketler arkadaşlar. Üzümlerimizi gördü. Erikler sanki. Erikler sağlam bir X indir. Sağlam bir X indir oradan. Ah. İyi ama bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Fena değil. Bu da iyi.
100x var. 100x var. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Çok güzelsin. Erikleri de gör. Adam, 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 adam. İşte bu bizim sevdiğimiz hareketler. Bak güzel girdik. 100x beklediğimiz noktada geldi. Elmalar da patlayabilirdi. Elmalar da patlayabilirdi ama olsun. 25 bin lira gözünden vurduk. Bak. Dayı. İşte dayı dediğinizi 25 bin liraya görün. Ya dayı. Dayı. Böyle vurulur para. Böyle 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 vurulur. Güzel. Güzel. Çok güzel geldi. Elmalarımızı, karpuzlarımızı da görür müsün? Karpuzları da gör. Şimdi sağlam bir X indir. 16-19x. Hiç fena değil. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Dayı dediğinizi duyabiliyorum. Böyle içinizden bağırın arkadaşlar. Dayı diye bağırın. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. 40 bin liraya kaldırdık. 6 bin liraya. Keşke 12 bin liraya kalsın. Aklımdan da geçmedi değil ama riske girmek istemedim ya. Yemin ediyorum riske girmek istemedim. 38 bin lira, 6 bin lira, 38 bin lira kaldırdık. Efsane kazanç oldu. Bizim başlangıçtaki kasamız 14 bin liraydı. Ben istiyordum ki 30 bin lira olsun. Ben istiyordum ki 30 bin lira olsun. Kaderde 46 bin lira varmış. Belki biz bunu 50 bin lira yapabiliriz arkadaşlar. Öyle bir şansımızı denemeyeceğiz değil yani. Öyle düşüreceğim. 1800 liralık bir free spin alacağız. Ya 45'te tamamlayacağız ya 50'ye çıkartacağız. Böyle bir ufak ufak denemeler yapacağız. Bir deneyelim, bir bakalım. Gönül istiyor tabii 50 bin liraya çıkmak. Yani neden olmasın ki? Bir başkası yapıyorsa biz niye yapamayalım? Gerçekten güzel bir kazanç yaptık ya. Keyfim çok yerine geldi. Harbi keyfim yerine geldi ya. Güzel oldu. Zaten başta belliydi oyunun vereceği arkadaşlar yani. Oyuna girer girmez veriyordu. Güzeldi yani. 1800 liralık bir free spin aldık. Maksat böyle biraz 1800'ün üstüne çıkacağız. Çıka çıka derken 50 bin lira tamamlamaktı. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. 25x'imiz var. Üzümleri de görürsen görmedi.
Son el yok. 1200 lira 1200 lira şeklinde gidebiliriz. Ama çok sıkıcı olacak. Gerçekten sıkıcı olacak. Ben diyorum ki zaten hedefimiz arkadaşlar 30 bin liraydı. Ya 50 bin lira olacak ya 40 bin lira olacak ya da 30 bin lira olacak. 30 bin lira aşağısına düşmeyeceğim. Şöyle ben bir 6 bin lira şansımızı denemek istiyorum. Hani abi ya gönlüm 50 bin lira verecek diyor ya. İçimden bir ses 50 bin liranın üstüne çıkacağız diyor. Ben de bu şansımı denemek istiyorum. Hadi bakalım. Baksana şimdiden 27x aldık. Güzel. Bu kasayı 50 bin lira tamamlarız diye ümit ediyorum ki tamamlayabiliriz. Enerjimiz yüksek. Şansımız yaver gidiyor şu an. Bakalım. 16x'imiz var. Üzümlerimizi gördü. Güzel. Çok güzel. Gerçekten güzel gidiyoruz şu an. Biz bu kasayı 50'ye taşırız. Bakın biz bu kasayı 50'ye taşırız. Ki taşıdık şu an. 50'ye taşıdık. İki oyunumuz daha var. Gerçekten güzel gidiyoruz. Bak kasamız çok güzel olmadı mı? Kasamız çok güzel olmadı mı? 50'ye tamamlar mıyız dedik. 50'ye tamamladık. Ama tabii bunun püf noktalarından bir tanesi bir 1800 liraya yem ettik. Ondan sonra 6000 liraya girdik. Tabii biz bunu farkında olmadan yaptık. Ama sonuç olarak biz 50 bin lira istedik arkadaşlar. 50 bin lira biz istedik. Oyun bize verdi. İstemeyi bilmelisiniz. Videoyu çok fazla uzatmayı düşünmüyorum. Yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlara bir Ramiz Karaeski sözü bırakın. Altına da papara numaralarınızı bırakın arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çekiliş yaptığımda ilk videolara döneceğim. O ilk videolarda ilk izleyicilerime ulaşabilmek için sizin yorum yapmanız gerekiyor. O yorumlardan alacağım papara numaralarınızı. İlk çekilişimiz bu videoların altından çıkacak. Bilginiz olsun. Yine güzel bir kazanç ya. Bir sonraki oyunu arkadaşlar bekliyorum sizi. Görüşmek üzere.